Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda rölelerden bahsedeceğiz. Röleleri nerede kullanırız? Ne amaçla kullanırız? Çalışma prensipleri nedir? Onlara bakacağız. Kontaktörden farkı nedir? Onları anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar röleler de kontaktörler gibi mühürlenir. Birbirleri arasında kilitlenir. Kontaktörün yaptığı yaklaşık olarak her işi yapar. Kontaktörden farkı, kontaktörler arkadaşlar çok yüksek akımları üzerlerinden geçirebilirler. Röleler ise daha düşük akımları üzerlerinden geçirerek arkadaşlar kumanda devrelerinde, elektrik devrelerinde bize yardımcı olurlar. Röleler arkadaşlar kontaktörler gibi bobin gerilimleri farklı olabilir. Elimde bulunan üç rölenin üçü de arkadaşlar yirmi dört volt D C bobin gerilimine sahip. Bu nedenle bu rölemizi çektirirken, rölemizi devreye alırken yirmi dört volt D C kullanacağız. Dilerseniz şimdi bu videomuzda rölemizin bir tanesini çektirelim ve iç mekanizma yapısında rölemiz çektiğinde ne gibi değişiklikler oluyor ona bir göz atalım. Bobin gerilimi yirmi dört volt olduğu için yirmi dört volt D C bir güce ihtiyacımız var. Evet, yirmi dört volt D C gerilimimiz burada arkadaşlar. Güç kaynağımızdan yirmi dört volt D C geliyor. Peki röleyi çektirmemiz için neye ihtiyacımız var? Arkadaşlar öncelikle işlemleri güvenle yapabilmemiz için bir butona ihtiyacımız var. Normalde açık kontaklı bir butona ihtiyacımız var. Rölemizi çektirebilmemiz için öncelikle yirmi dört volt D C bir gerilime ihtiyacımız var. Çünkü rölemizin bobini yirmi dört volt D C. Bunun için güç kaynağımızdan gelen arkadaşlar yirmi dört volt artı ucumuzu alıyoruz ve normalde açık kontaklı start butonumuzun giriş ucuna bağlıyoruz. Uygulamada, saha uygulamalarımızda, pano uygulamalarımızda normalde bu kabloların ucuna arkadaşlar yüzük kullanmamız gerekiyor ilgili kesite göre. Yine butonumuzun çıkış ucuna arkadaşlar, butonumuzun çıkış ucuna şurada ikinci kablomuzu bağlıyoruz. Şimdi arkadaşlar buton bağlantısını tamamlamış olduk. Burada yirmi dört gelen yirmi dört volt enerjimizi butonumuza girdik, butonumuzdan çıktık ve rölemizin A bir ucuna gitmemiz gerekiyor. Rölemizin A bir ucu bizim artı ucumuz. Ya da kontaktör kullanıyorsanız iki yüz yirmi volt bobin
Kontaktör kullanıyorsanız fazı A bir ucuna girebilirsiniz.
Burada da eksi ucumuz bulunmakta.
Bulunmakta. Güç kaynağımızdan gelen eksi ucumuz bulunmakta. Bu arada şu anda sistemde enerji yok. Siz de çalışırken enerji ve güvenlik tedbirlerinizi alın. Mutlaka sigorta kullanın. Ee, şu anda bu basit e, kesik çalışma devresi diyebileceğimiz devreyi tamamladık arkadaşlar. Rölemizin çektiğini nasıl anlarız? Şurada bizim bir turuncu bayrağımız belirecek. Rölemiz çektiğinde bu şekilde anlayabiliriz. Bakalım, bir start butonumuza basalım. Evet, gördüğünüz gibi rölemiz çekti. Peki arkadaşlar, rölemiz çektiğinde röle içerisindeki mekanik yapıda ne gibi değişiklikler oluyor? Şimdi bir de ona bakalım. Evet, görüldüğü gibi rölenin mekanik yapısı arkadaşlar hareket ediyor. Normalde açık kontaklar kapanıyor. Normalde kapalı kontaklar açılıyor. Bu rölemiz üzerinde dört açık, dört de kapalı kontağımız var arkadaşlar. Üst kısımda olanlar N C, yani normalde close. Orta kısımda olanlar N O, normalde open. En alt kısımda olanlar ise arkadaşlar kom uçları. Hangi kontaktan çıkış almak istiyorsak burayı beslememiz gerekiyor. Buraya bir gerilim uygulamamız gerekiyor. Dolayısıyla buradan normalde açık ya da normalde kapalı e, uçlarımızdan istediğimizden e, bir gerilim alabileceğiz. Arkadaşlar röleler bu kadar. Kullanımları oldukça pratik. Kontak sayıları, kontak yapıları e, kontaktöre oranla biraz daha fazla. Örneğin kontaktörler üzerinde e, fazladan kontak yoksa ya da kontaktöre yardımcı kontak eklenmemişse genelde iki maksimum üç kontak e, bulunuyor kontaktörlerimizde. Hatta birçoğunda bir tane normalde açık e, mühürleme için kontak bulunuyor. Ama kontaktörlerin de rölelerinde çeşitlilik oranları çok fazla. Onun için e, ihtiyaç dahilinde arkadaşlar size uygun olan hangisi ise onu, röleyi ya da kontaktörü tercih etmenizde fayda var. Basit kumanda devrelerinde röleyi kullanabilirsiniz. Tabii ki kontaktörü de kullanabilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. Ee, bir de bildiğiniz gibi röleler arkadaşlar iki mekanizmadan oluşur.
Bu da asıl işi yapan röle kısmı arkadaşlar. Bobin bunun içerisinde bulunur. Kontaklar burada bulunur. Buradaki elektromanyetiklenme ile arkadaşlar buton tetiklendiğinde rölemiz pozisyon değiştirir. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.